Herkese selam arkadaşlar. Şimdi Sam's Club'a geldik arkadaşlar. Biraz size içeri göstereyim istedim. Burası Türkiye'deki metro gibi bir şey yani. Toptan alışveriş yapıyorsunuz burada. Kart çıkartıyorsunuz senelik. Şimdi içeriye girelim, gezelim biraz. İçeride sebzeler, meyveler, elektronikler, yiyecek içecek her şey var. Kıyafetten yiyeceği içeceğe kadar her şey var. Hadi bakalım içeride görüşürüz. Evet, şimdi geldik. Burası arkadaşlar Sam's Club. Bugün bayağı bir yağmur yağdı. Hala rüzgar var. Ama güneş açtı. Bulut bulut kalmadı etrafta. Hortum da gelecek dediler ama hortum hortum olmadı. Hadi içeride çekime devam. Basketimizi aldık. Şuradan isterseniz mendil alıp silebiliyorsunuz. Bakın burada böyle arabalar var. 8299 dolarmış. Şöyle göstereyim size. Şöyle tekerler satılıyor. Burada abonelik işlemleri yapılıyor. Fotoğraf çekiyorlar, kart veriyorlar size. Bizim kartımız var. Benim ve Judy'nin. How much we pay per year? For two card? For two card?
Yeah.
60 ya da 70 dolar ödüyormuşuz senelik ikimizin aboneliğine. 479 dolar şu televizyon 65 inç 4K 479 dolar. Burada böyle güvenlik sistemleri, kameralar. Şu güvenlik sistemi 249 dolarmış. Şurada 399'a da var. Şöyle. 329'a var. Burada kameralar Sony 689 dolar.
They're gonna be around here.
Huh? We can go. Nikon. Şu Canon 949 dolarmış. Şöyle.
İşte burası böyle arkadaşlar, bayağı büyük bir mağaza. Kulaklıklar, televizyon 75 inç 1000 dolar, LG 4K, bayağı güzel. Bu da 75 inç 1500 dolar. Vizio markası. Markası şu. 1500 dolar. Bu 75 inç Samsung 1100 dolar. Şu televizyon. Şurası şöyle alabildiğine televizyon arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada böyle her şey var. Şu televizyon 1400 dolar. 65 inç. Şurada Curve 2000 dolar. 75 inç. Let's go that way. Şu Samsung 749 dolar.
$700. That's pretty good.
Burada böyle çocuklar için şöyle motor var. 169 dolarmış. Ay yok, 349 dolarmış şu motor. Mini bike 350 dolar. Şöyle buzluklar 100 dolar. Şöyle piknik sandalyeleri.
Şezlonglar. Şu şezlonglar 69 dolarmış. Şöyle. Şurada çocuklar için oyun parkı. Bu taraf yiyecek bölümü. Birazdan yiyecek bölümüne de geçeceğiz. Which way? Şöyle yiyecek bölümüne geçelim. Başka ne olur? Şu 340 399 dolarmış yumurta chair dedikleri. Şöyle 399 dolar. Baya güzel bir şey. Şöyle çocuk biniyor orada. Şu baya güzel bir şey. Şurası sırf ekmek bölümü. Burada böyle donat 5.98. Burada kıymalar. Şöyle 5.61 pound, 5 kilo 61 ama 5.61 pound 17.90, 18.90. Burada bakın pirzola var. 32.84. Ha? Too much.
They used to be $22. Look,
32 dolar pirzola.
crazy.
Şöyle şeyler, kıymalar fiyatlarını görüyorsunuz, 18 dolar. 5.65 pound. Böyle etler 18 dolar.
Look, that's not bad.
23 dolar. Şöyle parça et şişlik 20 dolar.
You can cut it, you know?
4.50 pound.
Look at this, baby. $13.
Şu 13 dolarmış. 3.28 pound.
Or you can get one.
Şu 5 pound, 4.59 pound.
Look, $12, huh? What kind of steak is that?
Böyle tavuklar 6.29 cents.
Şöyle 15.85, 14.63 kanatlar. Şöyle 6.30, şöyle göstereyim. 5.78 pound. Artık siz kiloya çevirirsiniz. Ya da ben eve gidince çeviririm. Tavuklar, chicken breast, tavuk göğsü 14.31, 7.61 poundmuş. Burada hindi kıyması 13.45'miş. Böylece 13.45. İki paket var burada böyle. 2.69. Her bir pound'u 2.69 dolarmış.
$10 for dinner, huh?
Hı?
$10. No?
Okay.
What do you want?
Bundan almış Judy.
We can go look at them.
10 dolarmış. Makarna tavuklu baya güzel oluyor. Bundan yemiştik daha önce. Burada böyle sebzeler, brokoliler, karnabaharlar, çilekler organikmiş, 8 dolar 98 cents. Şöyle 8 dolar 98 cents. Bu 6.98 cents. 2 poundmuş. Avokado 6.98. Tanesi 1.40'mış. 5 tane var içinde, 6.98. Soğan 6.98. Pound'u 69.8 cents'miş. 10 pound'muş. Şöyle bir soğan. Şöyle torbada 10 pound 6.98 cents.
Burası işte soğanlar, patatesler. Bunlar ne? Beyaz patates, yellow patates, beyaz patates 5.94, 10 poundmuş. Burada 6.48. Burada da bu patatesler 15 pound'u 6.48 dolar. Yani muzlar
I know you like banana. Right? 3 pounds? Huh?
3 pound'u 1 dolar 39 cents.
This is 3 pounds?
Yani 1 pound'u 46.4 cents.
I don't know how much they, what's $1.39.
Yeah, so this one 3 pound, $1.39 This one, yeah.
Mm-hmm. Are you sure? I know you eat banana. <laughs>
Yeah. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle alıyorsunuz. 1 dolar 39 cents şu. 3 pound.
You can go get some
1 pound yarım kilo
meat.
ya tekabül ediyordu. Yani 3 pound'da 1,5 kilo mu yapıyor? Şurada üzümler. Şu üzümler harika oluyor. Taş gibi sert. Kütür kütür. 3 pound'u 6.98 cents. Yani yarım kilosu 2.33 centsmiş.
Yeah, you can taste it. Mm. Sweet? Or no? Is it?
Harika bir üzüm. Of, süper ya. So nice.
Is it?
Wow. Şurada baby mushroom, baby mantar 4.48.
Oh, sweet.
Yeah, and very strong.
They don't have dog treats. Let's go look at.
Budweiser. Şu biralar benim en çok sevdiğim bira bu. Genelde bunu içiyorum. Budweiser. 24 tane varmış içinde. 12 ounce. 24 tanesi 20 dolar. Yani tanesi 83.2 sense geliyormuş. Şöyle kutuda şişeler şöyle 19-20 dolar. Şöyle Heineken var. 27 dolar 96 cents. 24 tane bunların içinde. Kutuların içinde 24'er tane var arkadaşlar.
This one, let's go get your meat.
Ve
Meat and
şöyle pişmiş tavuklar 3 poundmuş, 4.98. Evet, burada da işte ekmekler
you can make
şöyle. Bunlar ne? Muffin. Şeyli, çilekli muffinmiş. Kremli mremli bir şeyli işte. Ne kadarmış fiyatını göremedik. Ha, 6.98'miş.
your wallet, or you wanna go walk? Okay.
Yeah, that's it.
Huh?
That's it. Burada böyle kartımızı tanıtıyoruz kendimiz.
Right.
Şöyle hop. Kart onaylanıyor. Burada ismi yazıyor. Welcome Judy.
Okay. You can scan.
Welcome Judy. Sonra buradan alıyoruz. Scan yapıyoruz kendimiz. Hop. Ondan sonra bu bitti. Buraya tekrar takıyoruz. Sonra burada yazıyor. 25.05. 25 dolar 5 cents. Sadece biz bunları aldık. Şöyle 12.98, 80, 12.86 et. 3.23 pound, yani 1,5 kilodan fazla. 1,5 kilodan fazla 12 dolar 86 cents. Sonra bu muzu aldık. Bir de şunu aldık. Bu akşam yiyeceğiz. Tavuklu makarna. Soslu moslu.
Burada kendi işimizi kendiniz yapıyorsunuz. Bitti. Şimdi çıkıyoruz. Burada da böyle sosis, sandviçler, pizzalar, bilmem neler satıyorlar. Karnı acıkanlar geliyor burada. Oturuyor, yemeğini yiyor. Sonra alışverişe devam ediyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz içeriği. Arkadaşlar şimdi çıktık Sam's Club'dan. Arabaya doğru gidiyoruz. Buradan da Walmart'a gidip ekmek alacağız. Orada çünkü çok fazla ekmek satıyorlardı. Torbanın içinde 6 tane, 8 tane. Bu kadar ekmeği bir anda yiyemeyiz. Bozulur yazık. Onun için Walmart'a gidiyoruz. Ne? Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer bir videoda. Bay bay.